Kosinüs arctanjant eksi kök 3 nedir? Biz arklı ifadeye ne diyoruz arkadaşlar? X diyoruz. Yani kosinüs x bizden soruluyor. Hedef bu. Arc tanjant eksi kök 3. Buna x dedik. Arklıyı kaldırmak için tanjant x eksi kök 3. Tanjant hangi değerde kök 3'tü arkadaşlar? Tanjant 60 kök 3'tü. Tanjant 360'tan çıkardık. Dördüncü bölgede eksi kök 3'tü. Tanjant ikinci bölgede de eksi kök 3. Lakin arkadaşlar yani tanjant 120 de eksi kök 3. Tanjant tanımlı olduğu yer birinci ve dördüncü bölge olduğu için biz tanjant 300'ü alacağız arkadaşlar. Eksi kök 3. Peki kullanışlı olanımız neydi? Tanjant eksi 60'tı arkadaşlar. Eksi kök 3. Demek ki x neymiş? Eksi 60 derece. Bize burada neyi soruyordu? Kosinüs x. X yerine bulduğumuz eksi 60'ı yazarsak arkadaşlar, kosinüs eksiyi yutuyordu bildiğiniz üzere, kosinüs 60 bize soruluyor. Kosinüs 60 sorulduğuna göre kosinüs 60 da neye eşitti arkadaşlar? 1 bölü 2'dir sorumuzun cevabı.